Hoş geldiniz. Şu halı örtülerimizi silkelemişken, evimizi silmiş, süpürmüşken şu serelim değil mi? Akşama bırakmayalım. Aslında akşama dedim bırakayım. Ya Yusuf ya Aras ucundan tutunca kolay oluyor takmak. Tek kişilik, yani tek kişi yerine iki kişinin takması daha kolay oluyor. Sonra dedim ki neyse. Bu işin de aklında kalacağına cebinde kalsın. Hani öyle bir laf var ya. Gerçi kesin şimdi onu da yanlış söylemişimdir çünkü <laughs> bazen bazı şeyleri yanlış söylüyorum, düzeltiyorsunuz beni. Öyle değil miydi? Aklımda kalacağına cebimde kalsın mı, yanımda kalsın mı bilmiyorum işte, neyse. İdare edin bebişlerim, yani bu kadar da olacak. Ben zaten vlogumun hiçbir kısmında Türkçeyi çok süper konuştuğumu iddia etmemiştim. Ondan dolayı bir edebiyat öğretmeni, Türkçe öğretmeni olsaydım o zaman derdim ki evet ya, ben kesinlikle Türkçe'de hiçbir zaman yanlış yapmam, hiçbir kelimeyi yanlış kullanmam. Ama öyle bir iddiam da yok. İnsanız, hepimizin eksileri oluyor. Yanlışları oluyor. Bu da bir yanlış olarak sayılırsa tabii. Tamam, şimdi bu niye kulağa çıktı şimdi buradan? Dün kayınvalideme uğramadım. Ona bir bakmam lazım. Ne yapıyor, ne ediyor. Dün annem pişi getirmişti, onu gönderdi. Başörtüsünü götürdüm. Tesbihini verdim. Tamam. Dünürünün hediyesini yani teslim ettim. Saçlarım böyle şey olunca yarısını üstten topladım ama sanki o daha zor oldu gibi geldi bana. Mutfağın halı örtüsünü de serelim. Yusufcuğum yeni çıkmıştı oradan. Geliyorum dedi. Keşke yetiştirebilseydik. Bugün dedik ki sahile gidelim. Kahvaltımızı orada yapalım. Hem birazcık böyle güneş alırız. Hem değişiklik olur. Hem çekim yaparım. Ama saat şu anda 1'i 5 geçiyor. Aras'ın okuldan gelmesine çoktan çıkmış oluruz ama dönmüş olabilir miyiz bilmiyorum. Daha dükkanda uğrayacağız. Videoları yüklemem lazım. Oh be, vallahi 2 gündür doğru düzgün evde yoktum. Evimle bugün ilgilendim. Temizliğimi yaptım. Çekmece içlerimde dağılanlar vardı. Onları toparladım. Şimdi en can alıcı kısmı mutfaktaki bu halı örtüsünü takarken bu masanın altını kaldırıp yerleştirmek.
Ay. Evet, halı örtüsü çok güzel bir şey. Yani hayat kurtarıyor ama eğer üzerinde de bir sandalye, bir masa, bir şey varsa onu kaldırıp takmak gerçekten bana bazen zor geliyor. Kendimi bugün tebrik ediyorum. 2 vlogumu da bitirdim. Evin işlerini bitirdim. Hiç televizyon açmadım. Çünkü açtığım zaman televizyona dalıyorum. Çoğu işim kalıyor. Aslında çok da öyle televizyon sever, televizyonsuz yapamayan bir insan değilim. Hayatımda teknoloji olmasa çok da aramam. Sadece işte YouTube'da kanalım olduğu için tabii ki güncel sürekli elimde telefon olmak zorunda. Montaj yapıyorum, YouTube'a giriyorum. Yoksa ki inanın öyle çok hayatımda olmasaydı da eksikliğini hissetmezdim diyebilirim. Kitap okuma okeydir bak. Televizyona zaman ayıracağıma o kitapla 2 sayfa okusam o beni çok mutlu ediyor. Ben şimdi yine bir yanlış yaptım. Nasıl bir yanlış yaptım? Hem iş yaparken hem sizinle sohbet ettim ve yine nefes nefese kaldım. Burayı tam ayarlayamadım. Benim de böyle gözüme bir şey battı mı, hizasında durmadı mı şey oluyor. İçimde sanki karıncalar geziyor. İlla onun düzeni o halının kenarı bile olsa şey olacak, ölçüsünde olacak. Evet. Şimdi biz kahvaltı yapmadık ya. Diyorum ki acaba 2 tane yumurta haşlasam da sahile giderken, ama yok saçma olur. En iyisi peynirli sandviç yapmam daha kolay olacaktır. Hem lezzetli olur. Ay belim. Tamam. Çok şükür an itibariyle bunu da bitirdik. Ne yapalım? Börek yapalım mı? Yetişir mi? Yusuf 10 dakikaya burada olsa 10 dakikaya börek yetişmez. Çünkü 5 dakika önce konuştuk. Şimdi çıkıyorum dedi. 15 dakikaya motorla gelir. Kemerden. Kemer değil, Aslanbucak aslında. Şu Kuzdere'nin yolu açılsaydı köprüden gidiş geliş daha kolaydı. Feride birazcık toparlansın, kendini iyi hissetsin. Feride'ye de gideceğim bir gün. Nasıl? Yusuf spora giderken beni bıraksın. Dönerken de alsın. Gerçi bir saat çok bir şey yetmez ama olsun. En azından şöyle bir hem hoş geldin derim, hem geçmiş olsun derim, hem de onu görmüş olurum. Ne yapalım? Evet. Yufkamızı çıkaralım. Lorumuz var. Maydanozum difrizde var. Onu karıştırayım. Gül börekleri sarayım. Gül böreklerini de akşama kızartayım. Yanına da bir çorba yaparım. Harika. Menüm de tamam. Acaba diyorum şey mi yapsam? Tepsi böreği mi yapsam?
Ne düşünüyorsunuz? Öyle mi iyi olur? Öyle mi iyi olur? 1 kilo tepsiden 1 kilo yufkadan da 2 tepsi çıkıyor. Bir tepsisini gül böreği yapayım, fırına iteyim. Bir tepsisini de difriz için hazırlayayım. Bence de güzel fikir. İnşallah yufka tazedir de beni yanıltmaz. Ben şu saçlarımı bir önce komple toplayayım. Saçları, ellerimi bir yıkayayım. Lor. Şokun loru vakumlanmamış bu. A101'in loru vakumlanmış. Hepsini yıkayayım değil mi? Aynen. Hiç difrize kaldırmayayım. Difrize kaldırınca da sonra unutuyorum. Öyle kalıyor. Bir tuzuna bakabilir miyim acaba? Tuzu güzel. Ama yağsız tabii. O kadar maydanoz yeter. Dondurulmuş. Difrizimde vardı. Dilimlemiştim. Dilimleme değil, doğrama. Bak ona da şimdi kızacaklar yanlış kullandın Türkçeyi diye. Bu yağlı kağıt zaten seriliydi. Poğaça yapmıştım gelinimler geldiğinde. Tekrardan kullanacağım. Sonuçta aşırı yanmadığı ve kirlenmediği sürece kullanılabilir. Ben şimdi bu işe giriştim ama yetişebilecek miyim hiçbir fikrim yok. Hava da iyice kapattı. Neyse. Yufkaları keseceğim. Hepsini gül şeklinde yapacağım. Sigara böreği de aslında yapılabilirdi ama vaktim yok. Taze değilmiş. Bak şuraları yapışmış. Ama ben de alalı herhalde bayağı olmuş muydu? Ne kadar oldu bu alışverişte alalı bunu? Yok, aslında A101 alışverişinde almıştım. Taze değil. Yufka taze değil. Sinir oluyorum böyle olunca da, biliyor musunuz?
Bu hafta pazara gittim mi ben? Yok, bu hafta pazara da gidemedim. O yüzden taze yufka da alamadım. Neyse, hemen başlıyorum. Kısım bu şeyleri geçeceğim çünkü zaten biliyorsunuz. Birçok kez sizinle yaptık yani bu böreği. Bir tane göstereyim. Devamını anladınız zaten. O şekilde tepsiye dizeceğim hepsini. Yusuf geldi. Sıcacık taze ekmek getirmiş. Hemen sandviç yaptı bize. Ben de o esnada Aras Kuzu'nun böreklerini kızarttım. Bunlar peynirli. Harcım yetmedi. Birazcık da ıspanak yaptım. Şimdi şurada sanırım bir 5-6 tanesi ıspanaklı, geri kalan peynirli. Üzerlerine yoğurt, yumurta, sıvı yağ yaptım ve gezdirdim. Bu böyle bekleyecek. İyice içine çeksin yağını. Çünkü lor zaten yağsızdı. Geldiğimde bunu fırına vereceğim. Saat şu anda kaç olmuş? 2'ye çeyrek var. Biz çıkıyoruz. Gidiyoruz sahile. Bakalım inşallah sahil tarafı güneşlidir. Yağmur, yani burada çünkü bulutlar kapandı. Gerçi arkadan sanki bir aralı açılacak gibi görünüyor ama yine de çok fazla kalmayız. Şöyle maksat bir hava değişimi olsun. Sandviçlerimiz burada. Bunları şimdi hemen peçeteye saracağım. Şeye koyacağım. Bir küçük çanta ayarlayayım. Ona koyayım. Ondan sonra içecek neyimiz var? Yusuf'un enerjisi var. Başka da bir şey yok. Markete uğrar alırız meyve suyu falan. Su alırız. Evet, evde de işim bittiğine göre birazcık artık keyif yapma zamanı. Hemen üstümü değiştirdim. Şöyle eşofman altıyla şu çamaşır suyu yaptığım teyzemin evindeyken Yusuf'un bana aldığı bu polar yeşili giydim. Şarjlarımızı biraz doldurduk olduğu kadar. Dönüşte de dükkana uğrar. Büyük bir ihtimal videoları yüklerim. Tamam, akşam yemeğim hazır. Yana dediğim gibi bir çorba yaparım. Bunu geçiştirdim. En azından bir yandan dışarı çıkarken aklım yemek bugün ne yapacağım ne yapacağım diye evde kalmaz. Bunları hemen biraz peçete çıkaralım. Saralım. Gerçi peçete de küçük, buna yetecek mi bilmiyorum. Aslında buna çay güzel olurdu da dediğim gibi termosum yok. Termosum olsaydı çayla güzel olurdu. İçinde krem peynir, domates ve biber var. Acı biber, şili biberi. Şöyle yapayım hatta. Buzdolabı poşetlerine koyacağım. Sonra da çantaya koyarım. Aslında sandviçi dışarıdan alacaktım ama ekmek o kadar güzeldi ki çıtır çıtır. Baksanıza, tazecik. Şey yapamadım, kayıtsız kalamadım.
İyi bari sahil tarafı açık, yetişirsek azıcık güneşlenmeye. Çünkü arkadaki bulutlar çok kötü geliyor. Yağacak gibi de aynı zamanda. Çıktık.
Kirişe geldik. Şurası dolusu. Aqua Park. Tabii buradaki çoğu otel. Hatta hepsi belki de kapalı. Buranın sahiline gelelim dedik. Bu sefer değişiklik olsun. Şu tam karşısı da zaten Çamyuva. Arada bir köprü var sadece. Ama Çamyuva daha bulutlu buraya göre. Bulutun bizden hızlı olmasına inanamıyorum. Şu taraf sanki daha güneş aşkım şuraya ama oraya devamı yok.
Devam yok.
Anladım. Balık tutanlar var. Aa, yük gemisi mi bu?
Bilmiyorum, orada bir şey yapıyorlar.
Ha, bu boruları indiren gemi.
O borular buradan geliyor. Denizden geliyor işte borular.
Yalnız ara ara sanki bulutlar açılacak gibi. Yerimiz güzel ama. Şimdi şuraya bir yere otururuz da. Güneş nasıl olacak? Şu tarafa geçelim bir bakalım ne var ne yok. Burası normalde bir özel plaj değil mi Yusuf? Sahilde şurada özel plaj yok mu?
Burası özel.
Özel. Ördekler burada ne geziyor? Çok güzel bir manzara.
Ya işte orada.
Şu bile insan o kadar iyi geliyor ki. Bir de güneş olursa çok daha iyi olacak. Tamam, video çekip geliyorum canım. Orada insanlar var, gitme diyor. Bulutlar çok kötü kapattı. Şu taraf daha açık. İkna edebilirsem o tarafa gideriz. Yoksa Çamyuva'da bir yerde otururuz. Çünkü burada oturmaz Yusuf. Biliyorum onun huyunu. Efendim. Ördek değil bunlar, kaz mı? Ha, bunlar kaz, ördek değil galiba. Emin de değilim yani ne olduğuna. <laughs> Komik şeyler.
Yeni doğan bağlatları yok.
Ha. Şu dübelleri sordum da. O da dedi tekneleri, evet, teknelerin sınırları diyor.
Hepsi de tekrar bağlı.
Oturduk, Kiriş sahilindeyiz. Kahvaltımızı yaptık. Sandviçler çok lezzetliydi ama gerçekten. Dalga sesi. Oh mis. Tabii kimsecikler yok. Çok sakin. İnşaatta şu anda çoğu oteller. Onarım, tadilat, yenileme. Saçım başım birbirine karıştı.
Aya sesli WhatsApp.
Ayacığım arıyor. Ay, biz sahilden sonra şeye gittik. Dükkana gittik. Yusuf'un müşterisi vardı berberde. Ben de videolarımı yükledim. Sonra annem oradaydı. Birer kahve içtik. Annem geldi, beni bıraktı. O şimdi eve geçti. Yusuf'un müşterisi var o dükkanda. Kayınpederim aşağıda şey yapıyor. Bu yeni daireye güneş enerjisi kaynatıyor. Aşağıda çalışıyorlar. Ay, nefes nefese kaldım. Eylül'le Aras bende. Aradılar beni. Ödev yapacağız diye. Ses var. Evde konuşuruz. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz bakalım? Ödev mi yapıyorsunuz? Bu börekleri böyle mi yediniz? Şey gibi civciv.
Anne, Eylül de döktürdü.
Şey yapmışsınız, civcivler gibi kemirmişsiniz.
Belki.
Ha, tatlı şeyler.
Anne biz puzzle yapacağız ödevden sonra.
Evet, bence de çok güzel olur. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor ödev?
Daha yeni başladık.
Nasıl yani Eylül?
Anne gel yardım et lütfen.
Bir dakika, bir şey soracağım. Siz beni kaçta aradınız ödeve başlıyorum diye?
Aras yemek yedik.
Hı hı, oyun oynadınız.
Sonra oyun oynadık. Evet, Aras sayesinde.
Tamam. Her zaman doğruyu söylemek en güzelidir. Tamam peki.
Sonra da ödeve başladık.
Anne çünkü Eylül'ün dişi kanadı.
Tamam. Tamam.
Dişi. Şuradaki.
Dudağın altı patladı.
Tamam. Tamam.
Şurada falan kanadı.
Peki. Yemek yediniz, biraz mola.
Ondan birazcık oyun oynadık.
Tamam, sizi affediyorum o zaman.
Sonra da şimdi ödeve başladık.
Tamam.
Anne yardım eder misin?
Hayır. Tabii ki yardım edemem çünkü arkadaşım var.
Hayır şu şey bana sadece şu yerde yardım et. Gel orası çok basit.
Eylül yapabilmiş mi orayı?
Hayır şurası.
Eylül'den yardım isteyen yardımlaşarak yapacaktınız.
Şey yeri.
Tamam hadi ödev sizde, sonra puzzle'ınıza oturun, ben çok yorgunum. Oy, deniz havası biraz iyi geldi tabii ki ama. Orada da birer kahve içtik, sohbet ettik. Bu pencereyi niye açtınız çocuğum? Yemeğim de hazır, daha ne olsun. Ay, daha yeni süpürmüştüm burayı. Bakar mısınız? Neyse. Hemen hızlıca gene süpürgeyi çalıştırayım. Videolarımı yükledim, çok sevindim. Armut çürümüş. Hemen bunu atalım. Böreğimizi fırına daha atmayacağım. Çünkü Yusuf'un ikinci müşterisi gene gelecek. Yani Yusuf hemen hemen 2 saate falan anca gelir. Ben bir saat sonra böreği atacağım fırına. Biz de zaten ekmek arası yediğimiz için çok aç değiliz. Saat kaç oldu? Saat 4.30. Sobayı tutuşturup birazcık dinleneyim ben en iyisi. En güzeli, üstümü değiştireyim, montumu asayım. Evcağızıma geldim. Annişkomu da gördüm. Dükkanını çok güzel temizlemiş. Video yükleme yapıyordu diye telefonu hiç şey yapmadım. Elime almadım. Güzelce temizlik yapmış. Artık müşterilerimi almaya başlayacağım diyor.
Ay, kafanı da topla, böyle moralini her şeye bozmadı diye kızdı bana. Şeyden dünkü hayal kırıklığımdan bahsettim ona birazcık. Bu işler böyle kızım dedi. Bu işlere girdiysen riski de var, inmesi var, çıkması var. Her zaman istediğin şeyi bulabilirsin, bulamayabilirsin. Neyse tamam. Çok karanlık. Şuraları toparlayayım. Görüşürüz gene, size hemen bir şarja takayım.